Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tombik ekmek yapacağız. Ben vakit kaybetmeden ekmeğimin yapımına geçiyorum. beş su bardağı un kullanacağım. Üzerine bir çay kaşığı şeker, bir paket toz maya, bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir malzemelerimizi karıştıralım. Kenara alalım ve yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz bazlama kıvamında yumuşak bir hamur olacak. bir su bardağı ılık süt kullandım. bir su bardağı ılık su ilavesi yaptım. Eğer gerekirse yine bir miktar daha su ilavesi yaparım. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Hamurumuzu iyice yoğuralım. Hamuru ne kadar çok yoğurursanız ekmeğiniz bir o kadar güzel olur. Yapımı pratik ve kolay, aynı zamanda çok lezzetli bir hamur. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bu şekilde hamurumuzu iyice yoğuralım. Kıymetli dostlar, daha rahat yoğurabilmek için elimi yıkadım. Bakın, gayet de güzel hamurumuz kıvamında oldu. Hamurumuzun üzerini örtelim ve iyice kabarana kadar mayalanmaya bırakalım. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi hamurumuzun mayası geldi. Hamurun havasını aldıralım. Tezgahın üzerine bolca un serpiştirelim. Hamurumuz yapışmasın. Ve yoğurma kabımdaki hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle spatula yardımıyla biraz toparlayalım. Elimle biraz rulo yaptıktan sonra hamuru iki eşit parçaya böleceğim. Şu büyüklükte parçalara böleceğim.
Şöyle biraz un serpip bezelere ayıracağım. Şöyle kenara un serpelim. Beze yaptığımız hamurları unun üzerine yerleştirelim. Dilerseniz daha küçük bezeler de yapabilirsiniz. Unlarsanız hamurlar elinize yapışmaz. Yapımı pratik ve kolay, aynı zamanda çok lezzetli bir ekmek. Özellikle çocuklarınız çok sevecek. İster sandviç yapın, isterseniz evde ekmek arası döner yapın. Çocuklarınızın beslenme çantalarına koyun. Hem sağlıklı hem de çok lezzetli olan bir ekmek. Bezeleri biraz büyük tutmuşum, o yüzden biraz küçültüyorum. Hazırlamış olduğumuz hamurların üzerine örtelim ve bir on dakika dinlenmeye bırakalım. Kıymetli dostlar, hamurumuzu bir on dakika kadar dinlendirdik. Hemen tezgahımın üzerine un serpiyorum. Şu aralardan alacağım çünkü şiştikçe yapışacaklar. Elimi unluyorum. Bu şekilde biraz büyütüyorum. Tombik ekmeğimiz hazır. Bu şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Bakın, yapımı çok kolay. Lezzeti de bir o kadar güzel. Hemen alıyorum ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu kadar inceltmemiz yeterli. Çok da güzel kabarmışlar. Yine ekmeğiniz yokken de hemen yoğurup beş dakikada yapabileceğiniz bir tarif. Ekmeklerimiz fırına vermeye hazır. Ekmeklerimin üzerine şöyle hafif ıslatacağım. Bu üzerlerinin kurumasını engelleyecek. Aynı zamanda pembeleşmesini sağlayacak. Çok fazla ıslatmayın. Hemen şöyle belli belirsiz ıslatmanız yeterli.
Ekmeklerim fırına vermeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına verelim ve kontrollü olarak üzerleri hafif pembeleşene kadar pişirelim. Tombik ekmeklerimiz iyice kabardılar. Çabuk pişiyor. O yüzden kontrollü olarak pişirmeye dikkat edelim. Tombik ekmeklerimiz pişti. Altı üstü gerçekten harika pişti. Bakın yumuşacık. Bildiğimiz somun ekmeği. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.